Doğu Perinçek, Vatan Partisi Genel Başkanı çok önemli bir açıklama yaptı. Özellikle son zamanlarda statlardaki o sloganlardan yola çıkarak Doğu Perinçek önemli açıklamalar yaptı. Gerçekten önemli bir takım ipuçları verdi. Ee, biz de dedik ki kendisiyle konuşalım. Doğu Perinçek şu anda canlı yayınımızda. Doğu Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi büyük bir felaket on bir ilimizde aynı anda meydana gelen asrın felaketi diyoruz ama bazılarının hoşuna gitmiyor. Böyle bir felaket gününde e, ne yazık ki depremin ikinci gününde bazı siyasiler bölgeye giderek siyaset yapmaya başladılar. Asrın felaketi değil de bunun e, iktidarın reklamı için bu ifadenin kullanıldığını söylediler. Siz kimlerin olduğunu zaten biliyorsunuz. Ama daha sonraki günlerde bir takım e, tevatürler, yalanlar havada uçuşmaya başladı. Birileri şu ifadeyi kullandı. Asker bölgeye inmedi, asker bölgeye gelmediği için de oradaki kadınlara tecavüz edildi. Şimdi bir kere asker karalandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın askeri geri çektiğini söyleyenler oldu. İşte siz bana darbe mi yapmak istiyorsunuz diyerek güya Cumhurbaşkanı hem İçişleri Bakanı hem de Milli Savunma Bakanı'na fırça atmış. Askeri karalama süreci başladı bu, bu dönemde. Asıl konuya geleceğiz, stadyumlardaki o sloganlara geleceğiz ama öncelikle bu askerle ilgili yapılan kara haberlere, askere iliştirilen e, çamura e, bir değinelim istiyoruz. Bu konuda sizin görüşleriniz nedir?
Evet, bütün izleyicilerimizi, sizleri, Sayın Özışık, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. E, tabii e, bin dokuz yüz doksanlardan sonra e, Amerika Birleşik Devletleri <clears throat> dünyanın ağası olmayı önüne hedef koyunca bizim gibi gelişen ülkelerin devletini, ordusunu e, hedef aldı ve e, dikkatli bir şekilde Amerikan yayın organlarını takip edersek bin dokuz yüz doksanlardan beri hep şu tema işlendi. Türk ordusu haddini aştı, e, Türk ordusu sınır, e, sınırdan geçti. Ondan sonra onun düzen, e, hizaya getirilmesi gerekiyor vesaire gibi. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri Amerika Birleşik Devletleri'nin terör örgütünü, piyonlarını e, tasfiye eden, e, bir e, ezen, e, çok başarılı harekatlara imza atıyordu. O onun bir devamı olarak bu depremden sonra da hep Türk ordusunu hedef alan, işte devlet yok, ordu yok, polis yok. Hep böyle e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni e, hedef alan ve onu etkisiz kılmak isteyen bir kara propagandayla karşılaştık. E, sözünü ettiğiniz e, o kara propagandada onun bir parçası. Hakikaten e, çok ahlaksızca, ondan sonra Türk milletinin ordusuna olan güvenini sarsmaya yönelik, hükümetin otoritesini sarsmaya yönelik e, bu propagandalarla karşılaştık. E, aslında son E, stadyumlarda başlayan olaylar da bir anlamda onun devamı olarak e, gözüküyor. Tabii milletçe e, bu e, kara propagandadan e, etkileniyoruz. Daha doğrusu olumsuz, şu manada etkileniyoruz. O kara propagandaya karşı birbirimize sarılıyoruz, kenetleniyoruz. E, o nedenle Türk milletine böyle zor dönemlerde e, bu tür psikolojik harekatlar e, mutlaka cevabını alıyor. Milletin birbirine sarılmasıyla o cevap verilmiş oluyor.
Evet, Doğu Bey, stadyumlarda birdenbire e, özellikle Fenerbahçe'de başladı. Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu stadında başladı. Sonra e, İnönü Stadyumunda devam etti. Elbette bu oradaki o sloganlar toplumun yüzde yüzünü e, yansıtmıyor. Her statta olduğu gibi e, bu tür şeyler olabiliyor. Ama bu sanki e, gizli bir el bir yönetiyormuş gibi e, bize geldi, ancak şunu da siz de zaten açıkladınız. Birçok kişi açıkladı, siyasetçiler açıkladı, hatta spor kulübü başkanları açıkladı. Ya bu neyin nesidir? Niye birden böyle bir yaygara koparılmaya başlandı?
Bu bir operasyonun başladığını gösteren bir olay. Yani biraz evvel bahsettiğimiz kara propaganda döneminde işte devlet yok, ordu yok şeklinde bir propaganda. Ama şimdi o propagandadan bir eylem aşamasına doğru bir adım atıldığı görülüyor. Düğmeye basıldı diyebiliriz. Aynı bu iki bin sekiz öncesindeki o Ergenekon, Balyoz tertiplerindeki olduğu gibi bir operasyonun başladığı gözüküyor. Yani bu Atlantik güçleri bu seçimlere müdahale ediyorlar ve halkı bu seçimlerde yönlendirmeye yönelik bir harekata başladılar. Bizim aldığımız haberlere, bilgilere göre Ankara'da da bir karargah kurulduğunu öğrendik ve bir takım Amerikalı uzmanların gelip yerleştiklerini biliyoruz. Yani bu bilginin kaynağı da doğrudan doğruya Cumhuriyet Halk Partisi yönetimindeki bazı şahsiyetlerdir. Yani şey sağlam bir bilgidir. Bu
Bir dakika, bir dakika Doğu Bey. Doğu Bey, şimdi e, Ankara'da Türkiye'yi karıştırmak üzere bir karargah kurulduğunu söylüyorsunuz.
evet, evet söylüyorum.
Ve bu istihbaratı, istihbaratı da size C H P'den geldiğini söylüyorsunuz. Doğru mu anladım?
Yani Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminde olan, e, tabii vatanını seven, e, şahsiyetlerden aldığımız bir bilgidir. Ondan sonra bir süre sonra sanıyorum onun adresini de bulacağız. E, gelen e, şahsiyetlerin, yani Amerikalı diyelim uzmanların, ki bunlar işte turuncu devrim uzmanları veyahut da e, bu tür e, kitleleri yönlendirme konusunda belli deney tecrübeler e, yaşamış, yönetmiş e, uzmanlar. E, onların kimlikleri konusunda da e, bilgiler e, toplanıyor. Bir süre sonra sanıyorum bunu kamuoyuna da duyurabileceğiz. Ama bu bilgi doğru bir bilgi. Zaten şimdi bakın bu bilgiye ihtiyaç yok. E, birdenbire stadyumlarda e, bir e, slogan başlıyor ve hani bir maçta çıktı, orada kalsa arkasından iki maçta, ikinci bir maçta devam ediyor. E, bir merkezden e, yönlendirildiği e, anlaşılıyor e, çok açık bir şekilde ve sonuç itibariyle de bu seçimleri etkilemeye yönelik Amerika Birleşik Devletleri Rand Corporation raporları vardı. E, kamuoyu hatırlayacaktır. Yani Amerikan Derin Devleti'nin raporları. Oralarda Türkiye'de e, Tayyip Erdoğan e, yönetimini devirmek için ondan sonra e, Cumhuriyet Halk Partisi, İYİ Parti adları verilerek ve bir takım sivil toplum örgütlerinin e, harekete geçirileceği açıkça ifade ediliyordu. Ama şimdi bakın daha önemli bir kanıttan söz edeceğim. Hem hemen yakında bir Ocak günü, yani bugün de bir Mart. Yani demek ki e, iki ay önce e, Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın e, yarı resmi organı olan Foreign Policy e, Türkiye'de seçimlerde kan banyosu olacağını yazdı.
Evet.
Tekrar ediyorum. Amerika Dışişleri Bakanlığı'nın yarı resmi organı olan Foreign Policy adlı dergi bir Ocak iki bin yirmi üç tarihli sayısında Türkiye'deki seçimlerde bir kan banyosu yaşanacağını, kan banyosu. Yani aslında Amerika Birleşik Devletleri kendi planlarını, senaryosunu hayata geçireceği senaryoyu bir anlamda ilan etti. Arkasından Batı'nın bütün organlarına bakıyoruz. Birbiri peşi sıra bu yönde devamlı yayınlar. Hemen çok yakında da yine yirmi sekiz Ocak günü Stern dergisi, Almanya'nın devletin kontrolünde olan Alman devletinin en büyük yayın organıdır. iki milyon civarında satışı vardır. Bir kapak yaptı. O kapakta Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan'ı kundakçı, Brandstifter diye Almancası, kundakçı diye şey yaptı, iftira suçladı ve hemen altında şunu yazdı: Tayyip Erdoğan kendi iktidarını güvence altına almak için Almanya dahil e, bazı yerlerde e, bir takım e, şeyler, kışkırtmalar, büyük çatışmalar e, kışkırtacak diye bir kapak yaptı. Şimdi bu, bütün bunlar aslında ya, bu karşılaştığımız e, son olayların bir yerden hazırlandığının e, itirafları. E, onları da e, dikkate almamız lazım. Biz, biz bunları izlediğimiz için e, bu olayları e, hemen anlamlandırabildik e, ve e, arkası gel, geliyor. Fakat tabii burada bir konuya çok çok dikkat etmemiz lazım. Hepimiz e, futbol seyircisiyiz. Ondan sonra futbol seyircisini tanıyoruz. Vatanseverdir. Ondan sonra aydınlık insanlardır, aktiftir. E, e, Türkiye'nin toplumunun etkin e, insanlarıdır. Ve e, ki onların e, kötü niyetli olacağını e, düşünmüyoruz. Ama tabii e, içlerine sokulan bazı unsurlar, e, o kitle heyecanı vesaire bunları harekete geçirebiliyor. Zaten çeşitli ülkelerdeki tecrübelerde de o turuncu devrim tecrübeleri, işte Zelenskilerin e, iktidara getirilmesi, Gürcistan'daki başka, mesela Otpor tecrübesi Yugoslavya'nın parçalanmasında, o da stadyumda başlamıştı. Kızıl Yıldız, ondan sonra e, karşısında Zagreb mi vardı şimdi unuttum. İki takımın maçında e, sonradan e, bütün kaynaklar e, bunun bir e, plan dahilinde yürütüldüğünü, Yugoslavya'nın parçalanması sürecinin e, orada ateşlendiğini hepsi e, ortaya çıktı, saptandı. E, biz de bu e, olayın arkasında e, bir e, bazı güçler olduğunu görüyoruz. Ona bunu kuvvetlendiren çeşitli yayın organlarının yayınlarını biraz evvel belirttim. Onun ötesinde bazı bilgiler de alıyoruz. E, o bakımdan tabii çok uyanık olunması gerekiyor ve devletin bunu önlemek için e, böyle bir tertiple karşı karşıya olduğumuzu ve tertibin merkezindeki kuvveti de tabii topluma bildirmesi, insanların uyanması bakımından e, çok çok etkili olacaktır kanısındayız. Çünkü futbol seyircisi ben orada işte özgürlüğümü kullanıyorum, fikrimi söylüyorum diye düşünürken ya sen arkadaş arkanda senin e, kim var, ondan sonra hangi plana e, planın e, içinde e, rol alıyorsun şeklinde dikkatli hatırlatmalar, yani onu da kırmayan, incitmeyen e, dikkatli hatırlatmalarla tabii e, bu senaryolar bozguna uğratılabilecektir ve uğratılacaktır.
Doğu Bey, şimdi mesela FETÖ terör örgütünün bu kaçıkları, firariler son zamanlarda yoğun bir şekilde sosyal medyayı kullanmaya başladılar ve e, atıyorum mesela bu Emre Uslu Soysuzu var, e, tweet atıyor.
Evet.
Diyor ki devlet mevlet yok, işte ahbap var gibi bir takım e, sloganik bir takım şeyler, paylaşımlar yapıyorlar. Hadi biz bunları anlıyoruz. Zaten siz buna dikkat çekiyorsunuz. Bunların bir oyun içerisinde, yeni bir oyunun içerisinde olduklarını söylüyorsunuz. Fakat işin ilginç tarafı şu. Son zaman, son zamanlarda, son günlerde depremden sonra özellikle FETÖ'cülerin yazdıkları bir gün sonra ya da biz birkaç saat sonra Türkiye'de yankılanmaya başlıyor ve e, seçilmiş bir takım isimler, özellikle söylüyorum, altını çizerek söylüyorum, FETÖ'nün kanallarında boy gösteren, FETÖ'cüleri Hakan Şükür gibi FETÖ'cüleri çıkarıp böyle ballandıra ballandıra bize gözümüze sokup bak ne kadar güzel adammış diye deyiverenler e, bu FETÖ'nün, FETÖ'cülerin paylaşımlarını alıyorlar ve paylaşıyorlar.
Evet.
Şimdi bugün benim konuğum şey vardı, Ahmet Şimşirgil. Çok önemli bir şey söyledi.
Evet.
Bilmiyorum siz ona katılacak mısınız? Özellikle bunu sormak istedim size.
Buyurun.
Diyor ki e, Türkiye'de FETÖ tam olarak bitmemiş ve bu stadyumlardaki e, sloganlar e, sistematik bir şekilde stat'tan stada sıçramasının sebebi e, o FETÖ'cülerin Türkiye'de bir takım e, sızmalar içerisinde sızdılar diyor işlerimize ve onlar organize ediyor diyor. Ne diyorsunuz? Hem bu yurt dışındaki FETÖ'cüler hem onların izinde giden Türkiye'nin içerisindeki kendine aşina belli eden isimler ve gizli FETÖ'cüler. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Tabii, tabii Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri e, bitmedi ve dolayısıyla FETÖ de bitmez. Çünkü FETÖ dediğimiz e, örgüt e, bir terör örgütü ve Gladio dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin, NATO devletlerinin e, içine yerleştirdiği bir yeraltı örgütlenmesi. E, dolayısıyla onun bir cemaatle, İslamiyetle ilgisi bulunmadığını zaten tecrübelerle yaşadık. Silahlarının da e, Türk ordusunun, Türk polisinin cephaneliklerinde olduğunu, Türk ordusunun içinde, Türk polisinin içinde, yargının içinde örgütlendikleri, yuvalandıklarını da yine arkamızdaki tecrübeyle çok iyi bir şekilde gördük. Ve Amerika Birleşik Devletleri büyük bir devlet. O derin devlet raporlarında, o demin söylediğimiz Rand Corporation denen derin, derin devlet raporlarında Türkiye'de biz önümüzde Tayyip Erdoğan iktidarını devireceğiz ve bunun için de açıkça isimlerini sayarak Cumhuriyet Halk Partisi'ni, İYİ Parti'yi ve bir takım sivil toplum örgütlerini birleştireceğiz ve e, cepheye süreceğiz şeklinde açıkça raporlar var. Hatta Biden gibi e, Amerika Birleşik Devletleri'nin şu andaki başkanı, yani bir nolu sorumlusu Amerika Birleşik Devletleri Devleti'ni, e, o da seçim sürecinde olsun, seçimden sonra olsun, e, seçim konuşmalarında ve New York Times'a verdiği açıklamalarda da ya biz Tayyip Erdoğan'ı devireceğiz. Devirirken de muhalefeti e, diye açıkça belirtti. Muhalefeti ve sivil toplum örgütlerini e, seferber edeceğiz şeklinde bütün planlarını, niyetlerini açıkladılar. Şimdi e, bu, bu açıklamalardan sonra e, yaşadığımız e, olayları tabii bir yere oturtabiliyoruz. Bir senaryonun içinde anlam kazandıklarını e, görüyoruz. O bakımdan Şimşir Bey'in e, sizin top, e, şeyinizde, e, programınızda yaptığı açıklamalar bir tecrübenin sonucu ve hayata, gerçeklere uymaktadır.